Evet, merhaba. S Q L Server kurulumundan bahsedeceğim. Ee, okulumuzda var olan, kurulu olan sürüm S Q L Server iki bin on iki Express Edition. Dolayısıyla o kurulumdan bahsedeceğim. Hemen Google'a şöyle yazıyoruz. S Q L Server iki bin on iki Express diyoruz. Ve şöyle şuraya dallanalım hemen. Evet, burada e, İngilizceyi seçiyorum. Türkçe dil seçeneğimiz yok. Download diyorum. Download dediğim zaman e, şurada e, X altmış dört için olan versiyonlar var. X seksen altı için olan versiyonlar var. Bilgisayarınız altmış dört bitse X altmış dört olanları, otuz iki bitse X seksen altı olanlarla ilgilenin. Ama bakın e, bir geride şeyler de vardı. E, teknik dokümanlar falan da vardı. Onlardan da biraz bahsedeyim. Burada detaylar var. Hangi dosyanın boyutu ne kadar falan ve e, hangi dosyanın içeriğinde neler var onlardan bahsediyor. E, kurulum dokümantasyonu var. E, ekstra bilgiler falan var burada. Size de şu download kısmına geleyim. E, paket paket ayrılmış bunlar. Ne bileyim işte Management Studio ayrı, e, veri tabanının motor kısmı ayrı. Dolayısıyla hepsi ayrı ayrı paketlendiği için hepsini ayrı ayrı indirmek yerine bir paketin içerisinde hepsi var. X altmış dört olduğu için benim bilgisayarım şunu seçiyorum ve bir nokta dokuz gigabayt olan boyutu Next dediğim zaman indirmeye başlayacak. E, şöyle Internet Download Manager onu yakaladı, bir nokta seksen dokuz gigabayt. Baş, indirmeyi başlat dersem indirecektir bunu. Bende zaten var bu. O yüzden iptal ediyorum bunu. Şimdi kuruluma geçelim. Kurulum şu şekilde. Normal bir kurulum şeklinde bu. Zor bir şey değil. Birkaç ufak ayarı var. Onlardan bahsedeceğim ben. Ee, kaydı şöyle çok kısa bir şekilde durdurayım. Geri devam edelim. Evet, dosyaların ayıklanma işlemi bittiği zaman şöyle bir ekranla karşılaşıyoruz. Bu ekranda ne var? Ee, yeni bir S Q L Server'ı tek başına kur. Ya da iki bin beşten, iki bin sekizden, iki bin sekiz R ikiden e, upgrade et. Benim bilgisayarımda kurulu olmadığı için yeni bir S Q L Server'ı standalone olarak, tek başına olarak kur diyeceğim. Ya da var olan bir kuruluma e, şey yapacağım. E, özellikleri eklemek için bu seçeneği kullanıyorum. Evet, bazı e, kontroller yapacak şu anda bilgisayarımda. E, ne diyorum? Diğer şeyler gibi, diğer yazılım kurulumları gibi sözleşmeyi kabul ediyorum diyorum. E, kullanımla ilgili bazı bilgileri Microsoft'a gönder, gönderme. Şunu işaretleseniz de olur, işaretlemeseniz de olur. İşaretlemiyorum. S Q L Server update'lerini içer, içermesin diyorum ben. Çünkü şu anda internete bağlanıp bir sürü update yapacak. İçermesin o S Q L Server update'leri.
Biraz uzun sürecek herhalde. Yine burada bir videoyu durdurayım. Evet, kontrollerden sonra şunlar geldi ekranımıza. Ee, neler neler kurulacağı var burada. Hangi feature'ları kuracağımız var. Ee, bunlar seçili olsun. Şu, şu local D B'yi de seçeyim hatta. Ee, hepsi kurulu olsun. Nereye kuracak? Doğal olarak bunu soruyor bana. Buraya kursun e, C'yi. Önemli değil. Ee, ileri diyorum. Evet, bu instance ismine de karışmıyorum. Instance ismi böyle kalsın. S Q L Express olarak kalsın. Ee, ileri diyorum. Bir, bir geriye gitmem lazım. Bir şey unuttum galiba. Tamam, doğru. Hmm. İlerleyelim. Bir data klasörü için e, bir klasör seçmemiz gerekiyor da onu kaçırdım dedim acaba. E, evet, şimdi bu ekranda bazı ayarlar yapacağız. Şimdi S Q L Server kurulduğu zaman iki modda çalışabiliyor S Q L Server. Birisi Windows Authentication Mode, bir tanesi de Mixed Mode. Mixed modu seçiyorum ben ve Mixed modu seçerken S A diye bir account var. E, System Administrator diye. Bu account'ın şifresi ne olsun diyor. Bu account'a bir şifre veriyorum ben. Bir şifre verdim. E, ve şu andaki kullanıcıyı S Q L Server için, e, şu andaki Windows oturum açmış kullanıcıyı Windows için e, eklesin mi diyor. Yani Windows, şu andaki oturum açmış Windows kullanıcısını S Q L Server'a e, bir kullanıcı olarak eklesin mi diyorum. Evet, bunu da ekledim. Şu andaki kullanıcıyı da ekle dedim. E, Data Directory'ye gelelim. Data Directory neresi olacak? Yani S Q L Server'ın veri tabanları hangi klasörde saklanacak? Bunu ben genellikle değiştiriyorum. Çünkü C sistem sürücümün başına her an her şey gelebilir. O yüzden başka bir şey seçiyorum bunun için. Başka bir klasör seçiyorum genellikle. Bakın, Android projelerim de burada benim. Ee, hemen şöyle diyeyim. Ee, M S S Q L M S S Q L Data M S S Q L Data diye bir klasör oluşturdum mesela. Bu klasör olsun benim şeyim. M S S Q L Data klasörü olsun e, benim için. Veri tabanlarımın kayıt olacağı klasör. İleri dedim. Şu, şu diğer ayarlarda bir şey var mı bakalım. Kullanıcı instance'larında bir şey yok. Buralarda çok fazla bir şey yoktu. Yani iki ayar yaptık. Şurada Mix modu seçtik. Windows oturum açmış Windows kullanıcısını Add Current User'la ekledik. Ve Data Directory kısmını ayarladık. İleri diyorum.
Reporting service'ler nasıl kurulsun diyor. Install and configure diyor diyoruz. Buna dokunmuyoruz. E, raporları yine göndermek istemiyorum. Kurulum işlemi bu şekilde başlamış oluyor. E, videoyu durdurayım. Uzun sürebilir çünkü bu.
Tamamdır hocam.
Evet, e, S Q L Server kurulumumuz hatasız bir şekilde sona ermiş. E, durdurmuştum ben videoyu. Uzun sürecek diye. Close diyorum. E, kuruldu. Hemen testimizi yapalım. Başlat tıklıyorum. Başlattan S Q L Server Management Studio yazıyor bakın. S Q L Server Management Studio'yu tıkladım. Şöyle. Bilgisayarınızın ismi ve e, name named e, instance'ımız bu geliyor. E, şu anda oturum açmış olan kullanıcı otomatik olarak login olacak. Connect diyorum. E şöyle login oldu bakın. Database'ler nerede? Database'ler burada. Bunlar sistem database'leri şu anda. Bizler de kendi database'lerimizi burada oluşturabileceğiz. S Q L Server kurulumu bu şekilde.